İstanbul Teknik Üniversitesi'nin beş ayrı kampüsü bulunmaktadır. Ana kampüsümüz Maslak ve yurtlarımızın çoğu bu kampüste yer almakta. E, ayrıca Gümüşsuyu e, öğrenci yurdumuz var. Bir de Tuzla kampüsümüzde öğrenci yurtlarımız mevcuttur. Yurtlarımız K Y K yurdu değil. E, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kendi yurtları var. Aynı zamanda da e, üniversitemize bağlı vakıfların da yurtları bulunmaktadır. Yurt yerleştirme kriterlerimiz öncelikle Y K S sınav sonuçlarına göre olmaktadır. Ama bunun dışında e, başarı puanı, e, aynı zamanda bölümler, bunun dışında e, şehit, gazi yakını olması, e, ailenin maddi imkanları, e, oturduğu yerler, yani İstanbul'a uzaklık olsun, bütün bunlar bizim yurt yerleştirme kriterlerimiz içinde yer almaktadır. Bu kriterler belli olduktan sonra, yani yerleştirme kriterleri belli olduktan sonra bir yedek liste oluşturulmaya başlanıyor. Burada e, asil ve yedek e, listede eğer asilde kayıt olmazsa birinci sıradan başlayarak arkaya doğru giderek, sona doğru giderek yurtlara yerleştirme imkanı sağlanabiliyor. Bu e, süresi hakkında kesin bir şey söylenemiyor. Çünkü gerek kontenjanların, gerek yurda kayıt yaptırmayanların e, ve zaman zaman e, dönem içinde e, yurttan ayrılanların durumuna göre de yerleştirmeler e, sağlanabiliyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yaklaşık dört bin sekiz yüz kişilik bir yurt kontenjanı var. İstanbul'da yaşayanlara yurt imkanı vermiyoruz. Çünkü daha çok Anadolu'dan gelen arkadaşlarımıza yurt gibi imkanları vermek durumundayız. Ancak öğrenci diyelim ki İstanbul'da yaşıyordu ancak daha sonra ailesi başka bir şehre gitti. O zaman bunu ispatlama kaydıyla İstanbul dışı olduğu için yurt imkanı sağlayabiliyoruz. Yurtlarımızdaki odalarımız fiyatlandırmasına göre tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik şeklinde yer almaktadır. Bu odalarda her türlü imkan öğrencilerimize sunulmaktadır. Kendilerine ait birer yatak, dolap, internet, masa, sandalye gibi imkanlarımız kendilerine sunulmaktadır. Ayrıca bazı odalarımızda odanın içinde kendi kullanabilecekleri mutfak ve lavabo gibi de hizmetler sunuluyor. E, Yurtlarımızda öğrencilerimizin hayatını kolaylaştıracak, derslerine odaklanabilmelerini sağlayacak her türlü kolaylıklar sağlanmaktadır. Çamaşır hizmeti verilmektedir. Çamaşırhanelerimiz bulunmaktadır. Ayrıca e, belli aralıklarla çarşaf e, ve nevresim gibi e, kirlenmiş olan kullandıkları günlük malzemeler yenilenmekte, temizlenmekte e, ve bunun dışında dediğim gibi internet, e, masa, sandalye ve bu tür hizmetler hepsi veriliyor. Ayrıca yurt bölgesinde öğrencilerimizin gıda ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri kantindi, kafeterya gibi hizmetler de sunulmaktadır.
Ayrıca iki kişilik ve tek kişilik odaları olan yurtlarda mutfak hizmeti sunulmakta. Belli yurtlarımızda spor hizmetleri, fitness odaları gibi ağırlık kaldırabilecekleri değişik aletlerin bulunduğu imkanlar sunulmakta. Ve belli yurtlarımızda belli alanlarda da etüt odalarımız mevcuttur. Üniversitemizin yurtları farklı kategoridedir. Ücretlendirmesi de farklı kategoridedir. Burada odada kalan öğrenci sayısı, yurt olanakları, oda imkanları bu yurtların fiyatları üzerinde farklılıklar sunmaktadır. dört yüz yirmi liradan başlayarak bin altı yüz seksen liraya kadar ücretli yurtlarımız var. Bu fiyatları da bizim web sitemizden de takip edebilirsiniz. Başarılı öğrencilerimiz eğer Erasmus, U L P veya diğer yöntemlerle yurt dışı hakkı kazanmışlarsa biz bu öğrencilerimizin yurt haklarını saklı tutuyoruz, donduruyoruz ve geldiklerinde kaldıkları yerden devam etme imkanı bulabiliyorlar. İstanbul Teknik Üniversitesi, Türkiye'deki birçok üniversiteye göre burs imkanları daha yüksek olan bir üniversitedir. Bizim e, öğrencilerimize verdiğimiz farklı e, kategoride burslarımız bulunmakta. Başarı burslarımız bulunmakta, spor burslarımız bulunmakta, ihtiyaç burslarımız bulunmakta ve yemek bursu e, öğrencilerimize verme imkanımız bulunmaktadır. Burs başvuruları e, fakültelere yapıldıktan sonra fakülte burs komisyonları bunları değerlendirmekte. Daha sonra burs ofisine iletmektedir. Bu burs ofisine iletildikten sonra e, burs ofisindeki yapılan toplantıda ihtiyaç sahipleri belirlenerek bunlar ekranda gördüğünüz web sayfamızdan e, mümkün olduğu en kısa zamanda öğrencilerimize duyurulmaktadır. Burs koşullarımız öğrencilerimizin imkanlarıyla orantılıdır. Bizim e, öğrencilerimiz e, burslara başvurduklarında ihtiyaç sahibi olduklarına dair ve e, ailelerinin maddi durumunu belirtir belgelerle burs ofislerine başvurmaktadır. Daha sonra bu bunlar değerlendirildikten sonra e, genelde dokuz ay olmak üzere bazı durumlarda on ikiye kadar çıkabilen burs imkanlarımız mevcuttur. İhtiyaç sahibi öğrencilerimize aynı zamanda yurt bursu da sağlayabiliyoruz. Bunlar yüzde yüzden olup da yüzde, farklı yüzdelere kadar da değişebilmekte.